Evet arkadaşlar, hepiniz Bilgisayar Manyağı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Marvel, pardon arkadaşlar. Bugünkü videomuzda PES on altının Süper Toto Süper Lig yamasını yapacağız arkadaşlar. İlk öncelikle yamayı şeyden indirin arkadaşlar. Türkçe Spiker nokta com'dan indirin arkadaşlar. Girin PES on altı Türkiye Ligi yaması S T L S işte Süper Toto Süper Lig yamasını yapın arkadaşlar. Oyundan görüntüler var arkadaşlar. Biz um, kurduktan sonra oyuna giremeyeceğiz. Bandicam'dan olan bir sorun arkadaşlar. Ondan dolayı oyuna giremeyeceğiz. İndirdiğiniz zaman alternatif siteye tıklayın arkadaşlar. O hemen indirir. Oyun alın, e, alıntı arkadaşlar ama işe yarıyor gerçekten. Bende Galatasaray var arkadaşlar. Yani Süper Toto Süper Lig var arkadaşlar. Alternatif siteye tıklayın, indirin. Ben önceden indirmiştim. Oyun dört yüz kırk bir megabayt ama hemen iniyor yama olduğu için. Oyun indirdikten sonra sizde WinRAR vardır umarım. Yoksa da WinZ diye bir şey var arkadaşlar. O da olabilir. O ikisinin kesinlikle olması lazım. Çünkü indir, indirdiğiniz program veyahut da oyunlar buralarda çıkıyor. Ben de WinRAR kullanıyorum. WinRAR'a giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar PES on altı S T L S R A R geldi arkadaşlar. Bunu masa üstüne atıyoruz arkadaşlar. Masa üstüne attığımızda buraya geliyor arkadaşlar. Buna mouse'la sağ tıklayıp klasöre çıkart diye tıklıyoruz arkadaşlar. Ben yaptım. Klasör burada gördüğünüz gibi. Bu genelde arkadaşlar bu bölgede çıkar. Sonra bunu alalım. Buraya getirelim. Açalım klasörü. Yan koyalım arkadaşlar. Sonra PES on altının dosyasına girelim arkadaşlar. Şimdi bu en üstteki dosyaya tıklıyoruz. Dataya tıklıyoruz. Bunu mouse'la sağ tıklayıp kopyalaya tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından buradaki dataya girip yapıyoruz arkadaşlar. Yapıştır yapıyoruz. Ee, kopyala değiştir diyoruz arkadaşlar. Öyle bir şey gelecek. Kopyala değiştir diyoruz. Buradan belgelere giriyoruz sonra. Buradaki Konami'yi aynı şekilde mouse'la sağ tıklayıp kopyala diyoruz. Buraya geliyoruz. Yapıştıra tıklıyoruz arkadaşlar. Benim elim kaydı. Yapıştıra tıklıyoruz. Yapış geliyor arkadaşlar. Birkaç tane e, soru çıkacak arkadaşlar. Hepsini evet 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 diye gidin. En sonunda bir tane ım, kopyala kopyalama için şey gelecek arkadaşlar. Onda da kopyala değiştire tıklarsanız oyunun yaması hazır olur arkadaşlar. Arkadaşlar ben oyunun yamasına giremediğimden birkaç bilgi vereceğim şimdi size.
Ee, Süper Toto Süper Lig gerçekten var. beş, yani on altı, iki bin on altıdaki oyuncuların çoğu var arkadaşlar. Mesela Galatasaray'da Sinan Gümüş ve Yasin Öztekin yok arkadaşlar. O, o benim için olmadı arkadaşlar. Yasin'i çok severim. Çünkü ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. Ee, böyle arkadaşlar. Ee, şey Beşiktaş'ta Quaresma, Gomez falan hepsi var arkadaşlar. Fener'de de hepsi olması lazım. Birkaç oyuncu eksik varsa değişik işte fazla oynamayan. Onlar da sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Kadroları ayarlayın. E, yamayı yapan adam kadroları çok değişik yapmış arkadaşlar. Nasıl desem, e, Muslera mesela sağ, orta sahada sağ kanatta oynuyor. Öyle değişik. E, neyse siz onları ayarlarsınız. E, videomu izlediğiniz için teşekkürler. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı, eksiklerim varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.